Ya ne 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 var ya? Git hop ya. Bakın arkadaşlar yazıyorum. Bakın yazıyorum bak yazdım hatta. Ya baksanıza. Bak, konuşmayın hocaya söyleyeceğim işte. Ah. <laughs> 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 Why? Why? Çok havalı. Ay aman Allah'ım inanamıyorum. Hmm bu da mı gelmiş? Hmm <laughs> Ne bu? Nasıl ya? Pardon siz kimdiniz acaba? <laughs> ne oluyor? İyi misin? Ne oldu? Üf bir git. Yalnız kalmak istiyorum tamam mı? Bakın çocuklar, koydolları çöp atmayın, tuvaletleri kirletmeyin, kantinde yemek yemeyin, bakın. Hiçbir şey yapmayın, tamam mı? Siz sadece öğrencisiniz dersiniz, işleyip gidin. Evet, çok haklısınız hocam, gerçekten. <laughs> Kızlar bakın, bitince uyandırın beni.